Aşağıda bir Wi-Fi dağıtıcısının üzerinde bulunan göstergelerin kademe numaraları ve renkleri verilmiştir. Verilen Wi-Fi dağıtıcısının her kademesindeki ışık kademe numarası saniye olacak şekilde birinci kademe 1 saniye, ikinci kademe 2 saniye, üçüncü kademe 3 saniye ve dördüncü kademe 4 saniye yanıp sönmektedir. Işıklar birinci kademeden başlayarak süresi biten sönüp bir sonraki kademenin ışığı yanarak devam etmekte. Dördüncü kademeden sonra ise üçüncü kademeden geriye doğru olacak şekilde yanma işlemi tekrarlanmaktadır. Wi-Fi'de bağlanabilmek için cihaz üzerinde dördüncü kademenin ışığının yanması gerekmektedir. Buna göre birinci kademedeki ışığın yandığı andan itibaren 2 dakika 45 saniye içinde Wi-Fi cihazına bağlanmaya çalışan Naci Emir'in Wi-Fi'ye bağlanma olasılığı kaçtır? Öncelikle bunun sönme için geçen süreleri hesaplamamız gerekiyor. Yani birinci kademede kaç saniye geçecek? İkinci kademe, üçüncü kademe, bu şekilde yazarsak üçüncü kademeler ve dördüncü kademe olarak belirtirsek, öncelikle birinci kademede 1 saniye yanıp sönüyormuş. İkinci kademenin sönmesi için geçen süre 1 saniyeden sonra ikinci kademe 2 saniye yanıp söneceği için 1 saniye geçmişti zaten. İkinci kademeye gelirken 2 saniye daha geçecek. Üçüncü saniyede ikinci kademe sönmüş olur. Bu şekilde biraz devam etmemiz lazım. Üçüncü kademede bu da 3 saniye sonra olacak. 3'e 3 eklersek 6. saniyede sönmüş olacak. Dördüncü kademe ne zaman sönmüş olur? 6'dan 4 saniye daha eklersek 10. saniyede sönmüş olacak. Şimdi geriye doğru gideceğiz. 3. kademeye geliyoruz. 3. kademede 3 saniye yanacağı için burada 3 ekleyeceğiz. 13. İkinci kademede 2 saniye yanacak. 15. Birinci kademede 1 saniye yanacak. 16. Devam edelim. Burada ikinci kademe 2 saniye yanıp söneceği için 18. saniyede. Üçüncü kademe 3 saniye yanıp söneceği için 3 saniye sonrası 21 saniye. Daha sonra bu da dördüncü kademede 25, 4 saniye sonra olacak. Biraz daha devam edelim. 25'e 3 ekleyeceğiz. 3. kademede olduğu için 28. 28'e 2 ekleyeceğiz. 30. 30'a 1 ekleyeceğiz. 31 ve ikinci kademe için de tekrar 33, 2 ekleyeceğiz. 33'e 3. kademe için 3 ekleyeceğiz. 36, 4. kademe için 40. Bu şekilde gidiyor.
Şimdi 2 dakika 45 saniye içinde diyor. 2 dakika 45 saniye ne yapar? Saniye cinsinden hesaplarsak 60 çarpı 2 120 saniye yapar. Bir de bunda 45 saniye daha var. 120'ye 45 eklersek toplamda 165 saniye var. Bu 165 saniye içerisinde 4. kademede ışığın yanması gerekiyor Wi-Fi'ye bağlanabilmek için. Kaç saniye 4. kademede durur? Bunu hesaplamamız gerekiyor. Öncelikle başlangıçtan bir 10. saniyeye kadar süre geçecek. Yani 165'ten 10'u çıkartırsak geriye kalan 155 saniyeden itibaren şurası 4. kademe kaç saniye kaç saniye artmış ona bakmamız lazım. 10'dan 25'e 15, bu da 15 saniye. Her 15 saniyede bir 4. kademe yanacak yani. Peki 155 saniyenin içerisinde kaç tane 15 saniye var? Bunu bulursak 155'in içinde kaç tane 15 saniye var? 10 tane 15 saniye var. Kalan 5 saniye var ama o önemsiz. 10 kere 4. kademe yanacakmış yani. 10 kere 4. kademe yanacaksa ve 4. kademede de 4 saniye sürüyorsa kaç saniye 4. kademe yanmış olur? 10'u 4 ile çarparsak 40 saniye yanmış oluyor. Bir de buradaki birinci kadem ilk başta 4. kademe vardı. Orada da bir 4 saniye daha eklendi. Bu 40 saniye şuradan itibaren başlıyor. Bir 4 saniye de oradan eklenecek. 44 saniye 4. kademe <clears throat> ışığı yanmış olması gerekiyor. Peki toplam geçen süre kaç? 165 saniye. Bunu da paydaya yazarak olasılığı hesaplarız. Yani 165 saniye içerisinde 44 saniye 4. kademede ışık yanıyormuş. Bunun da 11 ile sadeleştirirsek 4 bölü 15 olarak olasılığı hesaplarız.